Yan yana dizilmiş WOW broşürleri. Festival ekibi kayıt masasında katılımcıları karşılıyor. Erişilebilir Her Şey ekibi turuncu yeleklerini giyiyor ve standların önünde kameraya el sallayıp fotoğraf çekiniyorlar. Hale Yıldız, Erişilebilir Her Şey kurucu ortağı.
Erişilebilir Her Şey aslında çok iyi anlaşan 3 tane üniversite arkadaşının birlikte sosyal olamamalarından kaynaklı çözüm üretmek adına adım atmış sosyal girişim.
Seben Ayşe Dayı, Erişilebilir Her Şey kurucu ortağı.
Erişilebilir Her Şey aslında kurumların deneyimlerini farklı engel grupları için baştan tasarlayan ve bunun için kurumlara A'dan Z'ye stratejik danışmanlık veren bir sosyal girişim.
Hale Yıldız.
WOW Dünya Kadınlar Festivali'nde biz yaklaşık 4 senedir paydaşıyız Erişilebilir Her Şey olarak British Council'la birlikte ve burada da bugün fiziksel engellilik alanında deneyimlerini yaşayan katılımcıların özel tasarladığımız direkt kullanıcı deneyimlerini alıp mekanda kurduğumuz ve kurguladığımız erişilebilirlik standartları göz atıyoruz.
Esra Aysun, British Council Türkiye Sanat Direktörü, WOW Dünya Kadınlar Festivali İstanbul Küratörü.
Engelli değil, engellenen bireyler. Tek bu kelime bile bunun için bu çalışmayı yapmayı ne kadar değerli olduğunu bence bize gösteriyor.
Serin Berke Yarar, Erişilebilir Her Şey kurucu ortağı.
WOW Dünya Kadınlar Festivali'nde bugün 103 engellenen birey vardı. Kurulduğumuzdan bu yana en çok katılımın olduğu festivaldi. WOW'u 2019'dan beri yapıyoruz. İlk toplantımızda 4 kişi vardı. Bugün burada 103 kişi var. Demek oluyor ki erişebilirliğe önem veren bu WOW Festivali ile birlikte aslında daha çok çalıştıkça daha çok katılımcının, çeşitli katılımcının buraya geldiğini gördük.
Esra Aysun.
Bugün şimdi seyirciler arasında kendi aralarında işaret diliyle konuşan izleyicilerimizi duymak, müziği birlikte, işaret dili tercümanlarımızın çevirileriyle seyircileri de katabilmek çok güzel bir duygu oldu. Bu yolculuk benim için bu yolda birlikteyiz'i gösterdi.
Deniz Uçan, WOW Dünya Kadınlar Festivali İstanbul Koordinatörü.
Gerçekten iyi düşünülerek yapıldığında bence aralarında aşırı büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Sıradan bir festivalde o alan içerisinde ışık nasıl olacak, ses nasıl olacak, sanatçı ne zaman sahneye çıkacak zaten bunları düşünüyoruz. Erişilebilir bir festivalde de bunu düşünüyoruz aslında. Herhangi bir insan bu müziği nasıl duyacaktan da öte, sahnede konuşulan bir şey varsa Duyamayan bir insan bunu nasıl anlayacak? Göremeyen birisi oynayan bir filmi nasıl görecek? Bütün bunlar için farklı farklı alanları düşünmek gerekiyor.
Serin Berke Yarar, Erişilebilir Her Şey kurucu ortağı. Festival alanının çeşitli yerlerinden çekimler ekrana gelmeye devam ediyor.
Ulaşım sürecinde engellenen bireyler için erişebilir araçlarımız mevcuttu bugün burada, her festivalde olduğu gibi. Ve onlarla gerekli noktalardan engellenen bireylerin evlerine dahi giderek onları sahaya erişebilir bir şekilde getirdik.
Can Koç, festival katılımcısı.
Toplu taşımayı kullanmamız zaten bizim için biraz daha zor oluyor. Yani evimden uygun bir transfer aracının beni alıp etkinlik alanına getirmesi benim için işimi oldukça kolaylaştırdı diyebilirim. Çok da keyifliydi ve konforluydu.
Görme farklı olan bireyler için alanda dokunsal haritalar yarattık ve bu dokunsal haritalarla görme farklı olan bireyler alanın oryantasyonu sağladılar.
Ayşe Terziören, festival katılımcısı.
Hem görme hem işitme engelli bir bireyim. 25 yaşındayım. Tamamen erişilebilir bir festival deneyimi yaşadık. Bu nasıl oldu diyecek olursak da buradaki alanın dokunsal haritası yapılmıştı ve burada destek olan kişiler aracılığıyla alanı tanıdık. Alanı tanıdıktan sonra ben beyaz bastonumla birlikte tek başıma bağımsız bir şekilde hareket edebildim ve tamamen erişilebilir bir alan oldu bizim için.
Meltem Terziören, festival katılımcısı.
Bizler de engelli bireyler olarak sosyal hayatta herkes gibi aktif olmak istiyoruz. Bunun için katılacağımız etkinliklerin erişilebilir olması gerekiyor. Bu sebeple düzenlenen etkinliklerde sesli betimlemeler, işaret dili gibi detayların olması gerekiyor. Bunların bulunmasını isterim.
Sırasıyla Esra Aysun ve Deniz Uçan konuşmaya devam ediyor.
Hayır, değil. Bu gerçekten zor değil.
Yapalım. Bir zor değil, öğrenmek gerekiyor. Öğrenilmediğinde zor, bilmeyen birinin yapması mümkün değil. Bunun için öğrenmek gerekiyor. Öğrenebilmek için erişilebilir her şey gibi bu işin ehli diyeceğimiz ekiplerle çalışıyor olmak ve onların yönlendirmelerini çok iyi dikkate almak gerekiyor. Ve bir kere öğrenildikten sonra artık hop burada sesli deşifre olması gerekiyor, burada işaret dili çevirisi olması gerekiyor diye insanın kafasında şurada bir basamağı gördüğümde bile burası erişilebilir değil, burada yapmayalım ma gidebilecek kadar olaya hakim olunuyor ve olaya hakim olduktan sonra sadece gerekli ayarlamaları yapmak lazım, üşenmemek lazım ve ben çok rahat yapılabileceğini düşünüyorum.
Çiğdem Makul, festival katılımcısı. Deneyimlerini aktarırken solda işaret dili tercümanı tercüme ediyor.
Bugün benim için her şey işaret diliyle çok rahatlaştı. Kötü bir deneyim, bir eksiklik, hiçbir şey yaşamadım. Çok memnun oldum.
Ali Ülker, festival katılımcısı. Deneyimlerini aktarırken solda işaret dili tercümanı tercüme ediyor.
Bazı yerler var. Bu yerlerde de sağırlar için tercümanlık desteği yok. Tiyatrolara hani sıkıldığımda gitmek istiyorum ama hiçbir şekilde erişilebilir olduğu için gidemiyorum. Tercüman desteği yok. Sadece konuşuyorlar. Yani yüzlerini bile göremiyorum. Bu yüzden de en önemli aslında tiyatro olan yerlerde bir erişilebilirlik istiyorum. Buraya aslında ilk gelişim değil. Geçen sene de WOW Festivali'ne gelmiştim. Kadın haklarının savunulması, kadınlar hakkında bir şeyler paylaşılması gerçekten çok güzel. Kadın erkek eşitliğinin de hep vurgulanması ve bilgi alışverişi yapmamız da çok değerli. Bu da çok gerekiyor. Geçen sene geldim, bu sene de geldim ama daha çok geliştiğini gördüm bu sene.
Sırasıyla Esra Aysun, Can Koç, Serim Berke Yarar konuşmaya devam ediyor.
Bu tek taraflı bir diyalog olmamalı. Bunu da ancak birbirimizin festivalde dediğimiz gibi hikayelerini dinleyerek öğrenebiliriz. Kültür ve sanat alanındaki kurumlara ve aktörlere şunu derdim. Hani kozanızın kapısını açın, bir dışarı bakın. Gerçekten orada hayat çok farklı ve güzel. Birlikten gerçekten güç doğuyor. Hani Türkiye'de ve dünyada birlikte var olabilmek için bu çeşitliliği sahiplenmemiz gerek ve kültür ve sanat alanında sadece bir gruba ait değil.
Tabii ki bu etkinlikte de bütün çözümleri düşünen British Council'a da ve tabii yani burada bütün aşamalarda bize destek veren Erişilebilir Her Şey ekibine de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Tüm bu erişilebilir çözümleriyle aslında burada bu festivali erişilebilir bir hale getirdik ve herkes için festival yarattık. Aslında herkes için festivaller yaratılabiliyor. Hadi daha fazla erişilebilir festival yapalım.
Sonda tüm festival ve Erişilebilir Her Şey ekibi WOW posteri önünde gülümseyerek ve elleriyle işaret dilinde alkış yaparak poz veriyorlar. Beyaz fonda ortada büyük WOW Dünya Kadınlar Festivali İstanbul logosu. Altında soldan sağa sırasıyla Standard Chartered, British Council, Pozitif, Crescendo, British Embassy Ankara ve Beykoz Kundura logoları. En sonda ekranda turuncu sarmal Erişilebilir Her Şey logosu. Altında erişilebilirlik varsa engellilik yoktur yazıyor.